On sekiz kişi çıkışları verildi nedensizce. Bunun nedeni de Ankara'dan gelen heyetin kendi formenlerini katması. Buradaki formenler hepsi kendi işçilerini getirmesine rağmen formenlerin çıkışını veriyorlar. İşçilerin haksız yere, yani çalışırsanız çalışın, çalışmazsanız çalışmayın denilmesi üzerine. Bir de formenlerimize kurunun yanında yaş da yanar gibisinden kelimeler kullanarak da işten çıkartıldılar. Burada hala yani başka şehirden, gurbetten gelenler var. Maaşlar yatırılmadı. Bizi zorla istifaya sürüklüyorlar. Yani e, ihbar paralarımız, ondan sonra tazminatlarımız verilmemesi için zorluyorlar bizi. Şu an bile hala bize yani yani çıkışa zorluyorlar. Hala çıkış yapıyor, yani çıkış yapacaksınız diyorlar. Yani yani bizim paramızı vermeden çıkış yapmak istiyorlar. Maaşlar, yani ihbar paralarımızla beraber, tazminatımızla beraber bizim çıkışımızı versinler. İstifaya zorlamasınlar. Bizim talebimiz bu kadar. Zaten gideceğiz. Geri çalışma gibi bir şeyimiz yok.
Aileme bir ekmek götürmek için burada altı aydan beri çalışıyorum. Ama buna rağmen mesela benim mesai konum, ondan sonra çalışma saatim hiç durmadan mesela ben günde on üç saat hiçbir günde yatmadan çalışıyorum burada. Ona rağmen yani yine de hiçbir şey söylemeden çalıştım ta ki bugüne kadar. Bugün mesela ben dört aydan beri geriye dönüklerimi alamıyorum. Normalde yedi bin beş yüz lira Temmuz ayından beri bu asgari ücret açıklandığından beri yedi bin beş yüz lira net maaş almam lazım. Ama benim aldığım para altı bin yedi yüz altmış lira. Zaten bugün gidin çarşıya, yani en basitini söyleyeyim ya, en ufaktan bir pantolon üç yüz lira. Benim çalıştığım para da ben bir usta olarak aldığım para iki yüz elli lira para. Yani düşün, ben günde çalıştığım maaş şey yemeğiyle bir tane pantolon alamıyorsam ben ay başını nasıl getireyim? Onun dışında mesela benim yattığım yerde tahta kurusu, onun dışında yatamama gibi durumum, yani soğuktur, çoğu zaman kaloriferi bile yakmıyorlar. Ben bu zorlu şartlara katlanıyorsam aileme, evime bir ekmek götürmenin derdindeyim.
Da proje müdürüne ya da kısım şeflerine diyoruz ki işçiler, işçi arkadaşların ayaklarında ayakkabı yoktur. Biz diyoruz, diyoruz getireceğiz, getirmiyorlar. Te, te, temizlikçi te, temiz, temizlikçi arkadaşlar var, maskesiz çalışıyorlar. Toz duman içisin. Şimdi biz durumumuzu anlattıktan sonra hiç kimse bizi anlamıyor. Proje müdürüne diyoruz. Proje müdürü bazen bize diyor muhatabımız değilsin. Biz ailemizi geçindirmek için buradayız. Biz doğunun ta en ucundan gelip buraya çalışmak için, ama bizi böyle zorbalıkla, bizi böyle zorlayarak dışarı, kapı dışarı etmek gerçekten yani adaletsizliktir. Yani hukuk hukuk dışıdır. Yani biz istiyoruz ki burada bir son bulsun, hakkımızı arayalım, gidelim. Şantiye de onlara kalsın.
Bizim bugün yaptığımız grev ne için? Biz hakkımızı savunuyoruz. Yasal dışı bir şey yapmıyoruz.
Bizi zorunlu mesaiye zorluyorlar. Bizim istediğimiz haklarımızı bize vermiyorlar. Biz sadece burada haklarımızı istiyoruz. Biz şu anda geçinemiyoruz. Yani bizim aldığımız maaşlar gerçekten çok düşük. Bize yetmiyor yani. Şimdi altı yedi e, haneli bir evde mesela bu aldığı ücret kimseye yetmiyor yani. Bu gerçekten az bir miktar. Ben altı kişilik bir aileyim ve aldığım miktar saat dokuza kadar çalışıyorum. on bin liralık bir maaş alıyorum. Ve bütün şartlar ortada belli yani, yetmiyor. Sadece bizim haklarımızı versinler, biz çıkalım gidelim.
Yaklaşık iki gündür burada işçi arkadaşlarımızın işte ekip başları, formenleri, şefleri işten çıkartıldı. Aslında bu şey yani bütün ekibi işten çıkartma. Şimdi on sekiz kişi, on sekiz ekip başını çıkartıp işte tazminatlarını ödeyip çıkartıp geri kalan işte yüz elli yüz altmış arkadaşı tazminatsız bir şekilde aslında istifaya zorlamadır bu. Buna karşı arkadaşlar iki gündür bir direniş, bir eylemsellik halindeler. Biz de iki sendika olarak işte dün gece yola çıktık. Bugün buradayız. Firma yetkilileriyle görüşmeler gerçekleştirdik. Görüşmeler olumlu geçti. İşte işçi arkadaşlarının, işçi arkadaşlarının örgütlü ve dik durmasıyla, biraz da sendikalarına inanıp güvenmesiyle şey işveren görüşme gerçekleştirdi. İşte bütün işçi arkadaşların hani çıkışları verilecek ama beraberinde ihbar tazminatları, geçmişe dönük ve şeyleri, bütün ücret alacakları, bütün hakları ödenecek.
Ya bugün e, İzmir Şehir Hastanesi e, aslında inşaat işlerinin tek başına e, ayaklandıkları bir şantiye değil. E, son yirmi yıldır e, siyasal iktidarın palazladığı bu patronlara, bu çetelere, bu beşli çetelere, onlu çetelere diyelim, e, palazlandırdığı firmalar bugün inşaat işçilerinin kanını emen, canını alan, yaşam haklarını elinden alan bir anlayışla karşımızdalar. Bugün bir örneğini de İzmir Şehir Hastanesi'nde görüyoruz. Bu şantiyede başlayan eylem sadece bugün başlamadı. Geriye dönük e, yani geçmiş yıllarda da buna benzer eylemler vardı. İş kazaları çok yoğundu. E, hatta şu an işçi arkadaşlarımızın yani koruyucu donanımların, donanımlarına baktığınızda eksikliğin nereden yani aslında e, başladığını hep beraber görebiliriz. E, gasp edilen haklar e, için buradayız. Direnişin bugün için ikinci günü. E, patronlarla, patron yetkilileriyle bir görüşme yapıldı. İşçi temsilcileri ve sendika temsilcileri olarak e, olumlu ilerlemeler var. E, şu an henüz e, haklar ödenmiş değil. Haklar ödendiğinde basına, e, kamuoyuna duyurumuzu sunacağız.